Ben de bir cam basayım abi.
Adam nerede? Adam nerede?
Kanka.
Gör.
Çok. Oha, duvara vuruyor.
Burada.
Marked a location.
Arkadan dolanıyorum.
Beni gördü. O şey yuvarlak şeyin arkasında Bülent abi.
Beni gördü. O şey yuvarlak şeyin arkasında Bülent abi.
Watch out! Watch out!
Şimdi
Helal. Helal. Elbiseler benim.
Bitirdim abi, bitirdim.
Size bir kit varsa kit alabilir miyim ya?
8x bıraktım buraya.
ben alayım yap, sana 6x vereyim.
Ben alayım yok, sana 6x vereyim.
Burada şey var. Kar 98.
Alırım alırım. Alırım. Özkan alma adam gibi.
Özkan alma adam gibi.
Şey varsa alırım kanka ben.
Ha ben buldum. Bülent abi 6x attım.
Ha ben buldum. Bülent abi 6x attım.
Aldım ben de 6x var.
Dur alayım ben o zaman.
Ben aldım kanka, 8x attım.
Nerede 8x?
Nerede 8x?
Yanımda.
Mermi atsana 7.62.
Mermi atsana 762.
7.62.
Gel atayım abi, ben gel atayım.
Tamam buldum eyvallah.
Attım. Bir de şey kit var mı kit?
Dürbün var mı?
Yok işte. Yok işte.